Bu eğitim videomuzda 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularına birlikteyiz arkadaşlar. İlk sorumuz: Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, şeytan işi iğrenç şeylerden ibarettir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Ayet-i kerimede geçen altı çizili olan zararlı davranışların dinimizde yasaklanma sebepleri nelerdir? Yazalım. Evet, buradaki alkollü içki içmek insan sağlığını olumsuz etkiler, sağlığımıza zararlıdır yani. Alkol insanın aklını ve iradesini doğru kullanmasını da engeller. Alkol ailelerin huzurunu bozar, gençlerin geleceğini karartır. Alkol trafik kazaları başta olmak üzere birçok üzücü olaya sebep olur. Kumar, kumar oynayan kişiye, ailesine ve çevresine maddi manevi birçok zarar verir. Eğlence ve kazanç aracı olarak görülüp oynanan kumar, kişinin bütün mal varlığını kaybetmesine, aile huzurunun bozulmasına neden olur. İkinci soruya geçelim. Hz. Muhammed'e ilk vahyin gelişi nasıl olmuştur? Kısaca açıklayalım. Hz. Muhammed 610 yılı Ramazan ayı Kadir Gecesi Hira mağarasındayken vahiy meleği olan Cebrail aleyhisselam kendisine göründü. Ona vahiy olarak Alak suresinin ilk 5 ayetini bildirdi. İlk vahiy geldiğinde Hz. Muhammed 40 yaşındaydı. Üçüncü soru, muhacir ve ensar ne demektir? Açıklayalım. Evet, hicret olayıyla ilgili bir kavram arkadaşlar bunlar. Birlikte açıklayalım. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere muhacir, yani misafir, onları şehirlerinde barındıran ve onlara yardım eden Medine'li Müslümanlar ise yardımcılar anlamına gelen ensar verilmiştir. Burada Mekke'den Medine'ye hicret edenlere, muhacirlere misafir, ensara ise ev sahibi de diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soru, hicretten sonra Medine'de inşa edilen Mescid-i Nebi içinde gerçekleşen faaliyetlerden 3 tanesini yazalım. İlk faaliyetlerimiz arkadaşlar 5 vakit namaz ve cuma ve bayram namazları burada topluca kılınırdı. Başta Kur'an öğretimi olmak üzere çeşitli eğitim faaliyetleri burada yapılırdı. Toplumsal sorunlar Hazreti Peygamber'in hakemliğinde çözüme kavuşturulurdu. Beşinci soru, Nasr suresinin okunuşunu yazalım. Evet, buraya arkadaşlar İzâ suresinin okunuşunu Türkçe olarak yazdım.
Buradan bakarak da çalışıp ezberlemeye çalışalım arkadaşlar. 6. sorumuz. 6. soru. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Ayet-i kerimede hangi temel değer vurgulanmaktadır? Anne ve babaya karşı saygının ne kadar önemli olduğu vurgulanmaktadır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.